Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir dağ tırmanma bölgesindeyiz gördüğünüz gibi. Daha önce hiç buraya gelmemiştik arkadaşlar. Ve son zamanların en zorlu tırmanma günü olabilir. Görüyorsunuz, dağın en zirvesine kadar arabalarla bugün çıkmaya çalışacağız. Bugün süper güçlü arabalarımız bizlerle, süper güçlü arabalarla dağa tırmanıp zirveye çıkmaya çalışacağız. Daha sonra da aşağı bir atlayış yapacağız. Lexus L X beş yüz yetmiş, yanında Bentley Bentayga'yı görüyorsunuz. Burada Volkswagen Touareg var. Yanında Land Rover Defender'ı görüyorsunuz. Hemen burada Toyota Land Cruiser ve yanında ise B M W X altı bizlerle arkadaşlar. Arabalar inanılmaz güçlü. Tamamı süper güçlü arabalar kategorisindeki arabalarla bugün dağa tırmanmayı başlayalım isterseniz. Önce Baldi, daha sonra diğerlerini izleyeceğiz. Bakalım performanslar nasıl olacak, çok merak ediyorum. Çünkü bu arabalar aşırı güçlü arkadaşlar ve dağımız çok dik ve tırmanması aşırı zorlu bir bölge. Bakalım Bentley Bentayga ile Baldi'nin performansı nasıl olacak? Yeni bir bölge zaten görüyorsunuz. Daha önce görmediğiniz bir yer. Yine farklı farklı bölgelere götüreceğim sizleri yakın zaman içerisinde. Şu an Baldi ile Bentley'i izliyorsunuz. Buradan çıktı. Bas gaza, bas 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 bas. Kalacaksın. Kalacaksın. Baldi. Abi ya Bentley burayı nasıl çıkamaz? Abi Bentley burayı nasıl çıkamaz ya? Abi şuradan nasıl çıkamıyor Bentley? İnanılmaz bir şey oldu. Yani daha şu an yolun başındayken ilk zorlu tırmanmada gördüğünüz gibi Bentley Bentayga ile Baldi'nin performansı başarısız. Recep abiyle devam ediyoruz. Olacak gibi değil arkadaşlar. Gerçekten olacak gibi değil. Daha tırmanmanın zor olduğunu en başında söylemiştim zaten. Ve bu da destekledi söylediğimi. Baldi daha ilk zorlu yeri çıkamadı Bentley Bentayga ile. Bakalım Recep abinin performansı nasıl olacak, beraber göreceğiz. Lexus L X beş yüz yetmiş çok güçlü bir araba arkadaşlar. Ve Recep abiye güveniyorsanız ve bence favori arabanız Lexus olabilir. Tabi siz yine de ne istiyorsanız onu yazın ama bu iyi bir araba arkadaşlar. Sadece onu söyleyebilirim kesinlikle. Şu an bayağı iyi çıkıyor. Bak hiç zorlanmıyor dikkat ettiyseniz. E zaten bu araba çok güçlü. E bir de süren kişi iyi kullanırsa bu dağa tırmanmama gibi bir ihtimali yok arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Çok iyi bir şekilde buralar aşırı dik normalde görüyorsunuz ama Lexus, yani Lexus gücü.
Hiç zorlanmıyor. Sanki düz yolda gider gibi gidiyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel Lexus'un performansı şu an için çok iyi gidiyor. Gerçekten çok iyi gidiyor ve dağın zirvesinde Recep abi. Helal olsun. Size demiştim ama Lexus bu işi yapar arkadaşlar. Ve yolun sonunda aşağı atlayıp parkur bitmiş olacak. Çok zorlu ve tehlikeli bir dağ tırmanma bölgesindeyiz. Süper güçlü arabalarla ve Recep abinin performansı at, aşağı atladığına göre artık başarılı demektir. Çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Favori arabanızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala hala abone değilseniz abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayalım. Ve şimdi e, Demir Adam'la devam ediyoruz. Karşınızda Land Rover Defender var arkadaşlar. Çok güzel bir araba, çok güçlü bir arazi arabası aynı zamanda buradaki tüm arabalar diyebilirim sizlere. Defender'ın performansı bakalım Demir Adam'da nasıl olacak. Şu an için yani Bentley benim en en e, garipsediğim bir performansı gösterdi. Çok kötüydü ama tabii Recep abi işi kurtardı. Land Rover Defender'da Demir Adamlar çok iyi bir şekilde, bakın abi muhteşem. Gerçekten muhteşem. Bu araba zaten çok güçlü olduğunu söylemiştik. Bir arazi arabası. Gördüğünüz gibi sıfır hata, sıfır zorlanma, en ufak problem yaşamadan dağın zirvesine neredeyse çıkmayı başardı. Abi olay bu kadar basit. Land Rover varsa sorun yoktur diyecektim, az kalsın aşağı düşüyordu. Aman abi aman, devam et, durma burada, aşağı aşağı düşeriz. Önce parkuru bitir, daha sonra istediğini yapabilirsin. Önce parkur bitecek arkadaşlar. Burada çok farklı dağ tırmanma bölgeleri var. Oralara getireceğim yine. Dağdan inişte yapacağız. Ve Demir Adam'ın performansı Land Rover Defender'la gördüğünüz gibi başarılı arkadaşlar. Helal olsun. Gerçekten çok güzeldi. Ben performansını bayağı beğendim Land Rover Defender'ın. Recep abi de çok güzeldi. Bakalım sıradaki kahramanımız kaptan Volkswagen Touareg'le neler yapacak? Yine çok merak edilen arabalardan bir tanesi. Yani ülkemizde de kullanılan arabalardan, bildiğiniz arabalardan Touareg. Bakalım performansı kaptanla nasıl olacak beraber göreceğiz. Yeni bir bölgede, yeni dağ tırmanma bölgesinde süper güçlü arabalarla tırmanma yapıyoruz. Şu ana kadar durumlar iyi arkadaşlar. Bentley dışında herkes tırmanmayı başardı. Touareg izliyorsunuz. Güzel bir tırmanış geliyor gibi gözüküyor. Yukarı doğru. Çık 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 çık. Abi olay budur ya. Bakın bakın muhteşemsin Touareg. Gerçekten muhteşemsin. Çok iyi abi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Aman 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 kaydırma. Abi çok kayarsa diskalifiye ederim.
Ama Volkswagen Touareg, bas gaza, bas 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 bas, kalma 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 sakın. Çok iyi be. Ufak bir hata oldu orada. Arabayı kaydırdı. Biraz daha aşağı gitseydi diskalifiye edecektim ama hemen kurtardığı için Volkswagen Touareg'in performansı sanırım başarılı olacak gibi. Önce şurayı bitirsin. Burası çünkü eğimli, fark ettiyseniz böyle. Burada aşağı düşerse diskalifiye ederim. Finish'ten geçmesi lazım. Gördüğünüz gibi mükemmel arabalar, süper güçlü arabalarla dağa tırmanmak hiç de zor değil arkadaşlar. Bentley'in hatasına bakmayın. Bentley gerçekten saçmaladı Baldi ile arkadaşlar. Şu ana kadar üç araba başarılı oldu dağa tırmanmada. Ama daha üç dört iki arabamız daha var. Şimdi isterseniz örümceği izleyelim. B M W X altıyı kullansın arkadaşlar. Bu biraz daha hani diğerleri de hepsi arazi ve off-road koşullarına uygun ama B M W biraz daha sportif araçlar yaptığı için belki böyle arazide B M W X altı iyi iş yapmayabilir arkadaşlar. Böyle S U V olduğuna bakmayın bunun S U V. Daha spordur B M W'ler biliyorsunuz. Ha belki böyle çok arazide falan iş yapmayabilir. Emin değilim. Örümceği izleyelim, anlayacağız zaten. B M W'nin gücünü görüyorsunuz. Zorlanmıyor. Abi zorlanmıyor kesinlikle, görüyorsunuz. Çok iyi. Bu kadar iyi performans beklemiyordum B M W X altıdan. Gerçekten beklemiyordum. Sakın kaydırma. Bas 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 bas. Abi hiç zorlanır mı ya? B M W X altı diyoruz arkadaşlar. Hiç zorlanır mı? Zorlanmadı da zaten. Gerçekten çok ama çok başarılı bir tırmanma izledik. Daha keşke daha da yüksek olsaydı da daha da yukarılara tırmanabilseydik ama en yüksek nokta burası zaten. Ama ben bunu daha farklı hale getireceğim ilerleyen zamanlarda, göreceksiniz zaten. B M W X altı ve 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 işte bu kadar. Abi olay bu kadar basit. B M W'niz varsa her yere çıkarsınız örümcek gibi, görüyorsunuz. Mükemmel bir performans izledik. Önce ee, Toyota Land, pardon Toyota nereden çıktı ya? Lexus L X beş yüz yetmiş, daha sonra Land Rover Defender, daha sonra Volkswagen Touareg ve şimdi de B M W X altı dağa tırmanmada başarılı oldu. E o zaman şimdi son arabamızı izleyelim. Toyota Land Cruiser karşınızda arkadaşlar. Biraz farklı Land Cruiser, dikkat ettiyseniz. Daha yeni bir Land Cruiser. Yani hep alışık olduğumuz Land Cruiser şeye benziyor. Lexus'a çok benzeyen L X beş yüz yetmişe. Bu daha yeni versiyonu, daha farklı versiyonu. Bakalım bunun performansı nasıl olacak arkadaşlar. Dağa taşa çıkacaksanız Toyota. Bakalım Land Cruiser neler yapacak göreceğiz. Hadi bakalım. Şu an izliyorsunuz. Aman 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 aman. Batman ne yapıyorsun? Kötü başladık. Abi niye vuruyorsun oraya?
Yani hiçbir şey yokken vurması çok saçma gerçekten. Neyse, yapacak bir şey yok. Yukarı doğru tırmanış devam ediyor Land Cruiser'la. Biraz zorlanıyor mu, bana mı öyle geldi? Yok. İyi. Ama birazcık bir zorlanma hissettim orada. Ama sonucu iyi olursa sıkıntı yok arkadaşlar. Land Cruiser şu an için ooo, yavaş yavaş kaydırma sakın. Sakın kaydırma, diskalifiye ederim. Çok iyi. Vay, bayağı iyi kurtardı yalnız. Yani ben aşağı inecek falan sandım ama hiç yani. Araba kaymadı bile. <laughs> Oho, artistik hareketler. Çok iyi. Gerçekten çok güzel. Toyota Land Cruiser'ın performansı beklediğimden birazcık kötüydü açıkçası. Çünkü kaydırdı, çarptı falan. O da biraz Batman'e de bağlı gerçi. Görüyorsunuz. En yüksek noktada Land Cruiser. Land Cruiser. Allah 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 Allah. Aşağı düşerse diskalifiye olur. Geri geri. Sakın. Abi bu nasıl bir hata ya? Abi vallahi diskalifiye edeceğim, söyleyeyim ha. Yani böyle hata olmaz ya. Bu ne ya? Çıkabilecek mi aşağı düşmeden merak ediyorum. Hadi. Ve tamamdır. Abi bu nasıl bir şey ya? Gerçekten nasıl bir şey? İnanılmaz sıkıntılı bir yerden. Yani rahat kurtuldu ama bu hatalar Land Cruiser'a yakışmıyor arkadaşlar. Çok hata geldi. E biraz da Batman'e bağlı tabii ki. Hmm, ve gördüğünüz gibi parkur başarıyla bitti ama yavaş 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 yavaş. Bugün süper güçlü arabalarla yepyeni bir dağa tırmanma bölgesine geldik arkadaşlar. Zaten hiç görmediğinizi düşünüyorum bu bölgeyi. Toplamda beş arabamız bu zorlu dağa tırmanmayı başarılı bir şekilde tamamladı. Sadece bir araba diskalifiye oldu da ilk yarışan Bentley Bentayga ve Baldi'nin performansı maalesef çok kötüydü. İlk bölgede tıkandı. Umarım favori arabanız bu beş arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.